Abiler benim acele bir işim var, kaçtım ben.
Hadi bırakayım onu.
Bırak lan. Şuradan taksi atlar giderim. Hadi eyvallah.
Ahmet?
Murat.
Az evvel bu taksi mi dedi lan?
He vallahi. Parayı nereden buluyorsa artık. Hadi bırakayım seni gel.
Sen eve mi?
Ha. Ferideciğimin bana sürprizi var.
Yok ben gelmeyeyim ya. Çekim bitti zaten. Otele gideceğim şimdi, sıkılacağım. Ben bir ka- ben bir kadeh içeyim ya.
Ece?
Hı.
Seni bırakayım.
Ha, yok ya bekleme sen, Serpil gelecek birazdan.
Ben de gitmeyeyim o zaman ya. Kalayım burada. Yalnız bırakmayayım sizi. Bekleyeyim ben de.
Yok be oğlum sen git, yenge bekler. Biz bekleriz.
Hı.
Bekler. Bekler.
Hadi o zaman şey yapalım. Yolun başına çıkalım biz ya.
Tamam.
Yalnız gittiğiniz yol yol değil kardeşlerim.
Ne?
Ne? Ee, şurada bir yol var. Oradan gidersiniz çay kahve bulursunuz kendinize hesaplı.
Ya sen git istersen, Serpil gelir birazdan.
Ya yok. Olur mu öyle şey ya? Beş dakika daha beklerim. Ne olacak yani? Hem belki Serpil'i görürüm. Fena mı olur? Üzülme ama ya. Bak düzeltmelerini yaptık işte. Kanala gitsin, devresi güne cevabı gelir. Sen bana güven, rahat ol. Başlayacak dizimiz.
Başlayacak değil mi ya? E çünkü yaptık biz ne dedilerse.
Yaptık vallahi her şeyi yaptık. Bu benim işleri masada halledeceklermiş. Kurgu masasında dijitalle çözeceklermiş yani. Gerçi ben bu Şenol Bey'i sevdim bak, Hakkı gibi değil. Yani gerektiği zaman para harcamasını biliyor. Bak şimdi biz olayın içinde olduğumuz için fark edemiyoruz. Özellikle sen Ece. Biz bu dizinin başrolüyüz. Sen kimsin kız?
Dizi başlarsa biz yine öyle basına poz verecek miyiz sevgili gibi?
Gerekirse veririz ya. Dizi icra kurulundan bir geçsin. O organizasyonlar kolay artık. Kanalda tanıdıklar falan da var. Belki haberlere çıkarız.
Bak aklıma ne geldi, çok komik ya. Bizim e, mahallede eski bir arkadaş var. Çok yakıştırmış bizi. Ay deli kız ya, helal.
<laughs> Yakıştırmaları şart değil ama ya. Konuşsunlar yeter.
Baktık dizi ilgi çekmiyor. Belki öpüşün derler, belki öpüşürüz.
Nasıl?
Espri yaptım ben. <laughs> Espri yaptım. Yok artık devenin nalı. Dizi bir de tutsun diye belki de. <laughs> Niye öpüşecektik? Hem nasıl öpüşecektik? Nerede öpüşecektik ki? <laughs>
<laughs> Yani Ecevit yani o kadar da düşmedik yani. Hani Hakkı iyi kötü bir şeyler çekiyor ya.
Tabii canım.
Tabii canım.
Biraz soğuk mu oldu?
İçlik giy ya, en güzeli. Bende de var.
Tabii, tabii canım. Hı? Hı? Hı. Ha tamam. Tamam, tamam.
Ne oldu?
Ya bizim gıcık Serpil ya.
Ha?
Abisi izin vermemişmiş de gelmiyormuşmuş.
Ha, anladım.
Hayırsız ya. İnsan bir önceden haber verir. Bizi bekletmez burada.
Beklemeyelim o zaman ya. Ne yapalım? Şey yapalım. Ee, Ecevit sen ne tarafa gidiyorsun?
Ben ee, şu tarafa.
Ben de bu tarafa. Hadi görüşürüz Ecevit.